Film vardı. Dönüyor mu? Bir geliyor ki her şey tepe taklak oluyor. Bildiği herkes değişiyor. Siz yeniden birleşeceksiniz. Bak şuraya yazıyorum. Yeniden bir araya geleceksiniz. Atlatamayız biz bunu. Atlatırsanız, atlatırsanız. Siz sevgili değil, sevdiceksiniz. Babam, o kutunun içindeymiş. Onu oradan çıkarmamız lazım. Sakın onun adını ağzına alma. Adamın dediği çekene kadar gırtlağını dişlerimle parçalarım senin. İşte bu. Sizin gibi adamların en güzel özelliği.